Çoluğundan çocuğundan mutlu mesut yaşa evladım.
Üzerine montunu almadan çıkma.
Evde yapsam yemezsin.
Ee, sana güveniyorum ama çevrendekilere asla.
Akıllı ol.
Hala annem bana kalabalıktan uzak dur diyor.
Otelliği geri getir bana.
Üstünü ört yoksa üşütürsün.
Oğlum derslerine iyi çalış.
Bakma şu ekrana artık, gözlerin bozulacak.
Annemin bana söylediği ilk söz sakın geç kalma olur.
Oğlum içine bir fanila giy.
Kızım Allah işini gücünü rast getirsin, Allah'a emanet ol.
Hep yanında en azından bir arkadaşın olsun der.
Akşam yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun.
Annem bana en çok saçınla uğraşa uğraşa kafanda saç kalmadı der.
Saçlarını kurutmadan uyuma.
Çocuğun da sana aynısını yapsın da sen gör derdi açıkçası.
Evladım taşa oturma, karnın ağrır.
Onu oraya koydun ama o kesin düşecek, o kesin kırılacak, yapma öyle. Bana anne deme.
Güzel kızım, beni merakta bırakma.
Nerede çıkardıysan oradadır.
Oğlum soğuk su içme derdi.
Tabağında bırakma arkandan ağlar. Yani tamam da kırk yaşında bile bunu söylüyordu ya. Arkandan ağlar. Pirinç ağlamasın diye halime bakın.